Harika bir görevdi arkadaşlar.
Kesinlikle. Oy ay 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 ay.
Ay ay ay, ay. Ne olmuş burada böyle?
Oo. Yavaş yavaş yavaş. Ah, sonunda. Ha? Buranın hali ne böyle? Her yerde kum ve çamur var. Giderken böyle değildi burası.
Hı? Arkadaşlar, arka sokakta bir inşaat var. Muhtemelen kamyonlar buradan geçerken her yeri batırdılar.
İyi ama baykuş kız böyle olmaz ki. Catmobile'le geçerken buradan zorlanıyorum.
Evet haklısın. Hep birlikte temizlememiz gerekiyor. Ben malzemeleri getireyim. Merhaba pijamaskeliler. Oo, ne yaptınız burada böyle? Bahçeyi çok fena kirletmişsiniz.
Biz yapmadık Ayşe. Geldiğimizde böyleydi. Galiba arka sokakta inşaat varmış.
Şimdi temizleyeceğiz. O halde ben de size yardım edeyim. Kumları bu kovanın içine doldurabiliriz. Araban neredeyse batıyormuş kedi çocuk. Her yer çakıl taşı. Alabildiklerimin hepsini aldım.
<laughs> Oh be, tertemiz oldu.
Evet pijamaskeliler, el birliğiyle temizledik. Gene geliyorlar. Hey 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 hey. Lütfen durun durun durun. Buradan geçemezsiniz.
Burası bizim karargahımızın önü. Her tarafı pisletiyorsunuz.
Evet haklısınız ama inşaat alanına gidebileceğimiz başka yol yok. Kusura bakmayın. O zaman şöyle yapalım. Benim bir fikrim var. Karargahın arkasından inşaat alanına doğru size bir yol yapacağım. Evet.
İşte oldu. İnşaat arabaları. Şimdi geçebilirsiniz. Böyle daha iyi oldu.
Kesinlikle.
Kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.